Evet.
Günaydın. Selam arkadaşlar.
Nereye gidiyoruz?
Noa bugün okula başlıyor.
Ya okula derken yuvaya yani.
Yuvaya.
Bugün ilk gün olacak. Hep beraber gideceğiz.
Onun için ben arkada ona kahvaltı yediriyorum. <laughs>
Evet, daha ilk günümüz olduğu için tam adapte olamadık.
Adapte olamadık. Evde yiyemeden çıktık. Değil mi Noa?
Bakın.
Ama Noa çok mutlu. Şu an parka gideceğini zannediyor. Ama biz okul park diyoruz ona. Bakalım ne olacak.
Çünkü zaten yaptıkları tek şey eğlenmek, oyun oynamak.
Evet.
Bilmem ne falan filan.
Çok heyecanlıyız ama böyle ben okula başlıyormuşum gibi midem ağrıyor şu an.
Daha gerçekten ha.
Evet.
<laughs> Niye aşkım?
Ne bileyim. Ay, sanki ben muhtemelen ağlayacağım orada falan yani böyle saçma sapan.
Ya Allah'ım. İstanbul'un taksileri de yani. Yine taksi dedi yalnız şarkıda. <laughs> Şakam.
Onun için heyecanlıyım.
Noa hadi dans.
Aa.
Aa nasıl yani? <laughs> Tipe bak. Patron ya.
Evet ya.
Noa niye? Come on now follow my lead.
Come on now.
Peki. Tamam. İstemedin mi? Dans etmeyelim mi? Patron?
Şey ya, aşırı şey bu arkadaşlar. Emir vakim derler. Emir veriyor ya.
Emrivaki buna denmez. Buna şey denir. Ya emir eri işte <laughs> yaptı bize. Ne? Peynir! <laughs> Ne var?
Falan evet. Emir!
Peynir! Peynir!
Mama!
Mama! Evet, senden bahsediyoruz.
Hadi chew your food.
Okula gidip öğreneceğim bunları yapmamayı.
Aynen. <laughs> Şu an askerliğe gönderiyorum.
Askere gidiyor şimdi.
Okul öncesi şey, büyük ana sınıfı öncesi şey, ne derler? Train.
Allah ağzındakinin hepsini çıkardı.
Ay. Oopsie daisy. Put it back in your mouth annem. Put it back in your mouth.
Aynen, al geri koy kızım, bir şey olmaz.
Hiçbir şey olmaz.
Allah.
Geldik. Böyle yapıyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Yalnız hemen elimizi bırakıp çıktı yukarıya.
Evet gitti. Çok enteresan. Önce bir hiç inmek istemedi. Koala gibi yapıştı bize. İçeriye girdik, indi aşağıya.
Heh, hadi çık çık.
I'm coming.
Maya diyor. O Maya'yı göreceğini zannetti, okuldayız ya. Evet, olması gereken oldu. Normali de bu zaten. Ağlaması, bizi istemesi lazım. O yüzden buradayız. O Maya'yı göreceğim. Maya okulda, Maya okulda diyoruz ya hep. Herhalde o okula geldik diye Maya'yı göreceğim zannetti. O yüzden koşu koşu çıktı yukarıya, göremeyince bizi çağırmaya başladı. Ya neymiş o oyun? Sen biliyor musun o oyunu? Nasıl oynandığını biliyor musun? Bak. Bunu böyle. Bak hoppa kaldı. Ah. Balık tutma gibi.
Hello, mommy.
Balık tutma gibi kızım.
Noah. Cars, huh? Annem. Car. Pink car. Blue car. Red car.
Arkadaşlar Noa'yı yukarıda bıraktık. Çocuklarla oynuyor. Bir yarım saat oldu mu?
Oldu.
Biz de burada simit kaşar çay partisi yapıyoruz sevgili karımla beraber. Önce daha sabah da bir kahvaltı edemedik. Biz de böyle güzel bir sofra yaptık kendimize.
Arkadaşlar Noa çok uslu şu an ilk yarım saat.
Evet. Yani şimdilik öyle bir sıkıntı olmadı.
İnşallah da olmaz.
İnşallah da böyle devam eder bakalım.
Evet.
Sürekli yukarıdan bir bağırma ağlama geldi.
Evet.
Şöyle, Noa mı?
Noa mı?
O mu?
<laughs>
<laughs>
Evet, çok şeker.
Hadi bakalım.
Birisiyle itişti kakıştı mı acaba?
Yukarıdan ağlama sesleri geliyor.
No. No.
Bu ağlayan Noa değil.
O değil.
Ama başkası ağladığı için etkileniyor olabilir.
No, no diyor arkadaşlar. No, no. Bak.
Heh, geliyor. Hı. Geliyor mu? Aç kapıyı, geri geliyor galiba. Gözüksek mi?
Ay kalbim sıkışıyor.
<laughs> Abartma ya.
Ay vallahi. Sanki onu terk etmişiz gibi hisse kapılmasını istemiyorum çünkü.
Niye kapılsın canım? Buradayız. İstediği zaman indirirler aşağıya.
Buradayız da şu an o ne kadar onu biliyor bilmiyorum yani.
Yani onu görmesi gerekse.
Beyninden neler geçiyor bilmiyorum yani.
Sen şu an beyninden ne geçiriyorsan o da onu geçiriyor gibi düşün. İyi şeyler geçir.
Gerçekten
<laughs>
bilmek istemezsiniz.
Mami, mami seslerini duyunca gelelim dedik. Aslı yukarı çıktı. Bakalım normal. İlk günlerde böyle bir zor ayrılma anne babadan. Okula, her çocuğun okula alışması 1-2 hafta sürüyor. Noa'nın da aksi olacaktır. Burada ama bir sürü arkadaşı var. Çok güzel, keyifli oyun ortamı var. Çok seveceğine eminiz yani burayı. Bakalım.
Bu bir süreç.
Evet arkadaşlar. Kreşimizde ilk 2 günümüzü geçirdikten sonra İlk 2 saat yani 2 gün diyorum.
2 gün?
Ay işte vallahi beynim durdu. Arkadaşlar çok sevimli, çok tatlı bir yer. Şimdiden söyleyeyim, isim veremiyoruz.
Evet tabii.
Maya'nın da okulu gibi. Lütfen böyle şeyler istemeyin benden.
Neresi neresi? Tabii zaten yasak yani bu tarz şeyler.
Boş bırakırsam da bu yorumlarınızı lütfen kızmayın ve üzülmeyin. Burada söylediğim için onları boş bırakıyorum. Onun için sonuna kadar izleyin lütfen videoları. Çok güzel geçti. Çok eğlendi Noa. Arada ağladık ama hiç sorun değil. Çok normal. Çünkü Noa'nın hiçbir zaman dadısı olmadı. Hiçbir zaman da olmayacak inşallah. İhtiyacımız olmayacak.
Hep bizlerle beraber olduğu için
İçin evet biraz arada yadırgadı. İlk yarım saatinden sonra bir mızmızlandı. O da öğretmeni şey dedi. Kapı açıldığı zaman dedi. Çünkü 2-3 sınıf var. Kapı açıldığı zaman dedi, sanki anne ya da baba girecekmiş gibi hissediyor dedi. O da dedi onda evet görmeyince de evet.
gelmeyince de ağlıyor. Beklenti oluşuyormuş. Bak kemerimi takmamışım.
Ondan sonra dolayısıyla bunlar biraz daha normal ama dedi ki işte Noa'nın alışması biraz daha uzun sürebilir diğerlerine nazaran çünkü hemen hemen buraya gelenlerin hepsinin dadısı varmış arkadaşlar.
Evet yani.
Noa olmayan <laughs> tek çocuk.
Belli olmaz ya bence daha
Hiç belli olmaz çünkü daha sosyal bir çocuk bence.
evet.
Ya sosyal bir çocuk yani genel olarak.
Sosyal bir çocuk sonuçta.
Çok sevdi arkadaşlarını.
Bakalım pazartesi bir daha bir geleceğiz. Yarım gün tekrar.
Evet.
Sonra yarım gün yarım gün alıştıracağız. Evet. O zaman bu ilk günümüzü burada tamamlıyoruz. Aşkım, Maya, ay, Noa.
Noah. Kızlar karışıyor hep bizde.
Vallahi. Bye bye de.
Noah say bye bye.
Bye bye de.
Bye bye.
Bağır bağır. Kocaman bye bye.
<laughs>
<laughs> Aferin sana. Hadi bay bay.
Bye bye.